Yemekevi.tv'den merhaba. Ben Güler Osmanlı Mutfağı'ndan Çetin Ürün. Bugün sizler için çökertme yapacağım. Çökertme için malzemelerimiz: dana eti, tranş etinden alınmış, yağı ve siniri alınmış. İnce ince doğradıktan sonra bu etimizi haşlıyoruz. Diğer tarafta patates, soğan, sivri biber, yoğurt, domates sosu, tuz ve karabiber. Şimdi çökertme yemeğimizin yapılışı. İlk başta yağımızı bir miktar koyuyoruz. Yağımızı koyduktan sonra şimdi sıra soğanımızda. Soğanımızı koyduktan sonra şimdi sıra sivri biberimizde. Bir miktar sivri biber de atıyoruz içine. Sivri biberimizle soğanımızı soteleştiriyoruz. Soğanımızı soteledikten sonra şimdi sıra dana etinde, yağsız dana etinden tıraş etine alınmış. Onu ilave ediyoruz soğanla bibere. Onu da ikisini birlikte sotelettiriyoruz. Soğan, biber, yağsız dana etimiz tranşitten alınmış. Ondan önce soteledikten sonra biraz ocakta soteledikten sonra şimdi sıra salçadan, salçayı biraz ilave ediyoruz. Bir kaşık miktar salçamızı ilave ediyoruz. Soğan, et karıştırıyoruz güzelce. Evet, soğanımızı, biberimizi, dana etimizi koyduktan sonra güzelce bir kavurduktan sonra bir miktar su ilave edeceğiz efendim. Sıcak su ilave ediyoruz yemeğimize. Yemeğimize su ilave ediyoruz. Şimdi tuz ve karabiberini atacağız efendim. Önce bir miktar karabiberimizi yemeğimize atıyoruz. Bir miktar tuz ilave ediyoruz yemeğimize efendim. Şu an yemeğimizin yapılışı tamam efendim. Yalnız bunu kaynatmaya bırakacağız. Kısık ateşte belirli bir süre kaynatmaya bırakacağız. Kaynattıktan sonra tekrar bunu karıştıracağız. Efendim şimdi yemeğimiz yaklaşık 20-25 dakika piştikten sonra kapağını açıyoruz. Önce yemeğimizi kontrol ediyoruz. Bakın pişip pişmediğine göre. Evet, yemeğimiz şu an tamamen hazır. Yemeğimiz hazırlıktan sonra şu an patatesi harmanlıyoruz etle birlikte. Patatesini ilave ediyoruz. Patatesi etle harmanladıktan sonra efendim yemeğimiz şu an hazır. Şimdi yemeğimizi ne yapıyoruz? Tabağımıza boşaltıyoruz önce. Dana eti yağsız, tamamen tranş etinde sinirleri alınmış. Patatesle kızarmış. Önceden patatesimizi kızartmışız. Kızartmış etle mesela patatesle karıştırıyoruz birbirine. Tavamıza boşaltıyoruz. Güzelce bir. Üzerine tava yoğurdu efendim. Tava yoğurdunu seriyoruz yemeğimiz üzerine. Yoğurdumuzu sürdükten sonra efendim şu an domates sosumuz. Domates sosu yemeğimizin belli miktarda döküyoruz. Yemekevi.tv için yaptığımız çökertme yemeğimiz hazırdır efendim. Afiyet olsun.